Bugün size akıl ve zeka oyunları kursu kapsamında da öğretmiş olduğumuz Resfebe oyunundan bahsedeceğim. Bu oyunun mobil versiyonu ile evde kaldığımız süreçlerde zamanımızı verimli ve eğlenceli geçirebiliriz. Şimdi oyundan ve mobil uygulamadan bahsedelim. Resfebe oyunu kelime veya kelime gruplarının harf, sayı ve resimlerle temsil edilmesi oluşturan oyunlara Resfebe denir. Resfebe oyununu diğer oyunlardan ayıran en önemli özellik eğitici bir oyun olmasıdır. Zeka gelişimine katkı sağladığı gibi analitik düşünme becerisi de oldukça katkı sağlamaktadır. Şimdi Resfebelerin cevaplarını nasıl bulacağımız konusunda ipuçları verelim. Oyunumuzun mobil uygulamasında nasıl oynanır kısmından da bu verdiğimiz kuralları tekrar edebilirsiniz. Birinci kural, renkler bazen önem kazanırken bazen bir anlam ifade etmeyebilir. 2. Sayı, harf veya resimlerin büyüklükleri, düz veya ters olmaları da çözüm için dikkat edilmesi gereken unsurlardan olabilir. Üçüncüsü, eş anlamlı kelimeler bazen işimize yarayabilmektedir. Dördüncü ve son olarak da bazı resfebelerde bilimsel bilgiye de ihtiyaç duyabiliriz. Şimdi oyunumuzdaki bazı bölümlerden örnek vererek oyunu daha anlamlı hale getirelim. Gördüğünüz üzere oyun 500 bölümden oluşuyor. Ben size bazı bölümleri tanıtmak amacıyla 46 tane bölüm geçtim. Şimdi aralarından seçtiğim 4-5 tane resfebeyi birlikte çözelim ve siz zihninize daha anlamlı hale getiririz. Bu şekilde. Sırayla gitmeyeceğim çünkü tüyo vermek istemiyorum. Siz kullandıkça bölümleri geçersiniz zaten. Birinci bölümden başlayalım. Bu resfebede gördüğümüz gibi zar resmi var, arı resmi var, na harfleri var. Zar yazıyoruz. Zar kelimesi. Zar. Arının resmi var ama arı olarak kelime olarak yazıyoruz. Arı, N harfi ve A harfi. Bu resfebenin kelime anlamı zararına anlamını taşıyormuş. İkincisine bakalım. Bir rakamı var, E harfi var ve bir rakamı var. Bunu birleştirdiğimizde 1'e 1 kelimesi ortaya çıkacaktır. 1'e 1. Evet. Şimdi başka bölümlere bakalım. Aralardan atlıyorum bazen. Dördüncü bölüme bakalım. Dördüncü bölümde gördüğünüz gibi Y harfi var. Ayı resmi var ve M harfi var. Birleştirdiğimiz zaman ya, yım kelimesi ortaya çıkıyor. Evet. Şimdi atlıyorum bazı bölümleri. 6. bölüme bakalım. 6. bölümde kurallarda da bahsettiğimiz gibi bazen renkler önem arz ediyordu. Burada da ay kelimesi var ama gördüğünüz gibi ay yeşil renkte olduğu için yeşil ve ay kelimelerini birleştirerek Yeşilay kelimesi ortaya çıkıyor. Evet, diğer bölümlerden bakalım biraz. 11. bölüme bakalım. 11. bölümde Şam yazıyor gördüğünüz gibi ama Şam beyaz renkte yazılmış. Beyaz Şam diye bir kelime olmadığı için beyazın eş anlamlısı olan ak kelimesine dönüş yapalım. Ve birleştirdiğimiz zaman ak Şam kelimesi ortaya çıkıyor. Evet, bir iki bölümden daha bahsedelim. 15. bölüme bakalım. 15. bölümde Ş harfini yarım şekilde görüyoruz. Yani yarı ve Ş harfini birleştirdiğimiz zaman hangi kelime ortaya çıkıyor? Bakalım. Yarış kelimesi ortaya çıkıyor. Son olarak başka bir bölüme daha bakalım. Örnek olarak 27. bölüme bakalım. 27. bölümde Y harfi var. El resmi var. Kova resmi var ve N harfi var. Bu kelime gruplarını birleştirdiğimiz zaman yel, ko, van kelimesi ortaya çıkıyor. Bu şekilde arkadaşlar 500 adet bölümümüz var. Evde kaldığınız süreçte eğlenceli vakit geçirmek için bence gayet güzel bir uygulamadır. Daha önceden de söylediğim gibi akıl ve zeka oyunları kursu kapsamında da bu oyunu öğretiyoruz. Bunun mobil versiyonunu sizlere göstermek istedim. Ulaşım çok basit. Boyut olarak da küçük boyutta bir uygulama. Evde verimli vakit geçirebilirsiniz. O yüzden tavsiye ediyorum. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.